Bugün Türk damak lezzetimize uygun sushi yapıyoruz. Öncelikle bir su bardağı pirincimizi nişastasından arındırmak için soğuk suyla iyice yıkıyoruz. Pirinçlerimizi süzdükten sonra tekrar suya bırakıyoruz ve bu yıkama işlemini yaklaşık 4 kez gerçekleştiriyoruz. Haşlama tenceresine aldığımız pirinçlerimize 1 çorba kaşığı sirke, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığından biraz az şeker ekliyoruz. Suyumuzu da ekledikten sonra iç malzemelerini hazırlıyoruz. Ben salatalık, kivi, somon balığı ve mayonez kullanacağım. Burada kiviyi genelde kullanılan avokado yerine alternatif olarak kullandık. Yaklaşık 80 gramlık somon fümemizi parçalıyoruz. Pirincimiz haşlandı. Artık suşimizin yapımına geçebiliriz. Ben bunun için buzdolabı poşeti kullanıyorum. Asma yapraklarımızı yerleştirdikten sonra içerisine haşlanmış pirinçlerimizi bırakıyorum. Somonlarımızı ve mayonezimizi sürdükten sonra salatalıklarımızı ilave edip rulo olarak sarıyoruz. California roll olarak tabir edilen dışı pirinç kaplamalı olan suşimize geçiyoruz. Öncelikle pirinçlerimizi yerleştirip üzerine asma yapraklarımızı sıralıyoruz.
Somon fümelerimizi ekleyip mayonezimizi ilave edip salatalık ve rulomuzu sarabiliriz. Bu kez içerisine kivi ekleyeceğim. Üçüncü rulomu sarıyorum. Bir bardak pirinçten yaklaşık 3 rulo sushi elde ediyoruz. Rulolarımızı bir süre buzdolabında bekletirsek çok daha rahat kesimi gerçekleşecek. Buyurun. Denemeyi, beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.